Bakalım ajan tercihlerimiz ilk haritada Bind haritasında neler olacak? Beşiktaş'tan evet, Vasili yine Skye kullanıyor. Bu sefer Breach'ten vazgeçildi. Muş her zaman olduğu gibi Skye oynayacak. aimdll'den bir Viper tercihi var. İki controller. Lego'dan Omen tercihi var. Kero Sage'i almış. Lawson'dan gelen bir Raze kararı. Çift düelistle oynayacak.
Evet.
Beşiktaş hücumda çok round çıkarmalı.
Bu arada
Yani Aslan bu arada açılmaya devam ediyor.
o.
Yanında Muj var. Combatry eğer düşerse Spike'ın yerini görecekler. Vasili açılı olarak geliyor ve Klasik'le Aslan üzerinde düello kazandı Vasili. Hemen geriye doğru dönecek.
Evet, şimdi A taktiğe gelecek. 3 tane kısa, 2 tane uzun oyuncusu. Kısa tarafından drone'un arkasından girildi. Bu arada Muj yakalayacak ama Combat'ten takas var.
Oo.
Ve aynı şekilde Lauzen de lamba tarafında Kero'yu bulunca aimdll tek A savunucusu Smoke'tan Lauzen pikledi.
Bazen
Aimdll cezayı kesti ama şu an tabi avantaj yine Beşiktaş tarafında.
Beşiktaş farklı açılarda yer alıyor. Aslında aradığı fight'ı aimdll bulmuştu. Mr. Fallen'i yakalayamadı. Bir oyuncunun daha yeri belli. Combatry düello kabul ediyor ve LEGO'yu da buldu.
Ayakta kalan son oyun.
Tek başına aimdll'in yeri açığa çıktı tekrardan.
Oo.
Yine üzerine doğru oynamak isteyecek. Farklı açılardan geliyorlar. Bir headshot daha ve Vasili round 2 kill'le hem açtı hem kapattı.
Orada Muj var. Şimdi Kaplan iki oyuncu da görmüş olması lazım ve ama Muj flash peek'ini bekletiyor.
Evet.
Çıktı oradan ama Lauzen. Güzel bir headshot fakat Aslan'dan bir klasikle Burst Fire takası gelmiş. Lego yine orada. Aslan smoke içerisinden çıkacak mı diye baktım. Yakalayabilir mi? Yakalayamadı. Tekvan'dan bir headshot. Combat'ı headshot ve Combat'ın aimdll kill'i sonrası son kalan isim Kero. Arkadan bir kill. 2. 2 de geldi.
Oo. Combatry'nin canı az.
Canı az ve bu artık alınabilir bir round haline geldi Kero'dan.
Yani şimdi hemen long tarafına doğru kaçacaklar. Karanlık örtünün arkasında kaldı. 4v1'di. Kero 2 tane kill bulunca dediğin gibi gayet yani oynanılabilir bir round haline geldi. Kero buradan oynamak zorunda kalacak. Çıktığı gibi zaten Combatry'den hata yok. 3 kill ile birlikte kapatıyor roundu.
aimdll plant'e bir tane asist havuzu bırakıyor. Tekvan bu arada smoke'tan pushlayabilir gibi drone arkası. Bunu çok iyi değerlendirdi.
Oo.
aimdll hem işaretten hem de kaçmaya çalıştı. Şimdi Kero hamamdan arkalayacak ama arkasında bir rakibi var.
Oo, çok kötü timing.
Mr. Fallen şimdi fark edecek ve Mr. Fallen Ghost'la beraber yakaladı Kero'yu.
Beklemeye devam ediyor. Hookah çok kontrollü. Farklı açılardan iki tane kill daha.
Oo!
Aslan 1v4'e getiriyor durumu ama kazanabilme imkanı gerçekten yok.
Vasili görüyorum. Vasili direkt koştu. Aslan'a doğru bakacak mı? Prefire geldi ve Vasili Aslan'ı da yakalayınca, yani ben 3 kişi round alması lazım dedim.
Vay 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 vay.
Silah bile saklayamadan roundu kaybettiler.
Şeriflerle kısa tarafında bu arada aimdll rakibini gördü ama çok erken bir entry. Kero'nun yeri de fark edildi. Üzerine bir de ulti gelince hiçbir şey yapamıyor.
Oh.
İki tane A savunma oyuncusu kaybedildi. Ve şimdi Lawson W ne kadar geliyor? Çok özgüvenli şu an. Çok rahat Beşiktaş.
Çok rahat. Renkli bombasını da kullandı. Açıyı biraz daha yakınlaştıracak. Çıktı. Line-up gelir mi Aslan'dan?
Oo.
Bu overpeek'e bir ceza geldi. Aynısını Combat deneyecek mi diye bakıyorum. Smoke'tan zorlamadı. Yerden bu arada. Phantom alındı. Şimdi oraya doğru gelen Kaplan var. Aslan dikkat çekmeye devam ediyor. Böylece Muş. Eğer bir push gelirse ceza kesmek isteyecek. Bu arada Muş Tekvan'ı bulmuş ama Combatry'nin Muş takası var. Aslan yerini de biliyorlar. Paranoya onu misledi ve mermi yok Phantom'da.
Oo, mermi yok.
Anlı ki
Yani Combatry'nin bu arada pozisyonu gayet iyi. Smoke arkasında onun üzerine doğru gelecekler. Cross'u dağıttı ama ikinci kill gelir mi? Hayır. Lawson 2'ye 2 takas. Şimdi Heaven tarafından dediğimiz gibi Muj gelecek. Side altında Combatry var. Oradaki çıkışta kimin kill alacağı çok önemliydi. Combatry alan oyuncu. aimdll farklı açılarda kaldılar. Muj açıkta yakalanacak. Combatry'nin pozisyonu zaten belliydi. aimdll'in yeri belli ama operatörü alamadı şimdi aimdll.
save.
Onun üzerine doğru gitmek isteyecek. Silah korumaktan başka yapacağı hiçbir şey yok. Ve üzerine gidebilir Beşiktaş. Şu an o operatörü düşürmek için her şeyi yapabilirler.
Çok uygun. Yani ekonomi zaten çok uygun. Hani o operatörün saklanmasını istemeyebilirler. Şu an tabii biraz açı uzak olduğu için Spike'tan da kaçarken çok fazla zorlayamadılar orayı ama
Muj'da bu arada operatör var bu round içerisinde ve entry'yi aldı. BBL adına ilk kez bir entry görüyoruz.
Kero biraz duvarını kırmakta geri kaldı. Şimdi duvar kırıldı, içinden çıktı Tekvan.
Oo.
Oradaki timingi çok iyi yaptı ve A'nın zayıf olduğunu fark edince baskıyı arttırdı. Şimdi lamba kontrolünü almış durumda. Combatry yine kaplan arkasından info alacak ama Muj belki bir no scope, belki bir quick scope.
Muj.
Combatry yakaladı ama Lauzen Heaven altında oynamaya devam ediyor.
Of.
Aslan headshot'la beraber hızlandıracak. 2 vs 2'ye kadar geldi Aslan, full kör.
Bilmiyor. Oo.
Vasil'den muazzam bir flash peek ve son kill de Vasil'den geldi ki Muj'un da arkasında bu arada Tekvan vardı ama bu arada Muj, ooo, Kero'nun yardımı geldi.
Of. Tekvan. Oo. Bu sefer Hookah ve arkasında overpeek'ler geliyor. Vasili aslını yakalamış yalnız. Burada oynarsa Vasili çok büyük bir iş başarabilir. Hamleye geliyor ama hayır. Muj izin vermedi. 4'e 2 BBL teker teker düşürüyor şu an rakiplerini.
Oo.
Üçüncü kill'i oldu Muj'un. Tek başına Mr. Falling kaldı. O zaten yeri biliniyor ve Lego'nun kill'iyle birlikte scoreboard'a ilk kez adını yazdırıyor BBL.
Ve A tarafında stack üzerine gidecek Tekvan tek başına girdi. Aslan yakalayamadı ama aimdll'in yardımı var.
Oo.
Havlu tarafından güzel bir crossfire.
Çok iyi. Ve bir paranoya daha side arkasına doğru gidecek.
Oo, çok.
Lego çok açıkta yakalanabilirdi. Kill'i çıkartan o oldu. aimdll yalnız kör. Yine de Aslan'ın yardımı çok iyi. Mr. Falling Aslan'ı düşürmüş. Harika yardımlaşma ve ya inatla 4 kişinin üzerine yürümek isteyince Beşiktaş o dediğimiz bedel ödendi.
Oo.
Yerine dair hiçbir info yok Tekvan'ın.
Oo, çok güzel ok.
Of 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 of. Ya bu round şu an kafada bitti.
Bitti. Bu arada Tekvan çok iyi sızdı. Site arkasında bekleyin, ben herkesi vuracağım diyor adeta. Çıktı, ilk oyuncuyu gördü ya.
Aa!
Sağ klik kaçırdı. Üçüncü mermide vurmaya başarıyor. Ama yani inanılmaz, inanılmaz.
İnanamıyorum.
Bu round nasıl gidiyor şu an diyecektim ama Vasile Combatry.
Yani
Yani Tekvan'ın Yardımla koştular resmen.
Kısada yer alıyor. Aslan eğer peek alırsa çok güzel bir quick scope geldi. Yerden hemen Phantom alıyor. aimdll Combatry'yi de düşürdü. Birer birer off angle kaldılar.
Ah!
Birebir yalnız Vasili çok kritik bir hamle yapabilir. Aslan farklı açıda bekliyor ve hamleyi yapan Vasili olunca Aslan cross koyduğu yerden düşürüyor rakibini.
Aslan!
Bilir dediğin gibi. Gelecek. Çok güzel bir flash peek. Üzerine doğru gidiyor ama sadece bir tane kill çıkarttı Muş. 2'ye 1 takas Beşiktaş'ın istediği oldu. Kero kimsenin gelmediğini söyleyecekti ama şimdi Spike'a oturuyor. Bu arada side arkası kontrol edilmedi.
20 saniye.
Çok büyük bir hata ama birebir takasla Hookah tarafında da aimdll en arkada Mr.
Spike B'de düştü.
Fallen tarafından yakalandı. Çok güzel bir quick scope.
Yerleştirildi.
Bıçakları var. Aslan burayı denemek istiyor. Vandal'ı aldı eline. Hemen altında Tekvan var. Side solunu kontrol edecek.
Dash yok.
Elbow'a şöyle bir bakıyor. Dediğin gibi dash yok. İki sıçraması var. İlk kill'i aldıktan sonra Combatry hemen cepten muhtemelen peek alacaktır. Orada takas mesafesinde ve sağ altına hiç baklamadı.
Hiç beklenmeyen bir yer. Hiç beklenmeyen bir yer. Smoke çıkışına doğru bir cross koydu. Tekvan bu arada timing yapabilir.
Oo, yapacak.
Biraz mermi yedi ama nefes kesen bu arada. Laboratuvar tarafından geldi ama Tekvan Muj'u bulmuş bununla eş zamanlı olarak.
Oo, çok iyi oyun. Çok iyi bir oyun.
Çok iyi bir bait.
Yakında olduğunu Elbow'un bildikleri için gerçekten mükemmel bir oyun. Bu arada sülükler iki tane arkaya gitti. Hemen TP tarafında da bir oyuncunun varlığını biliyorlar. Bir bait senaryosu söz konusu. Combatry arkada kalmaya devam ediyor. İkili aldı, yaşamaya devam edecek. Işınlanabilir mi?
Ah!
Oynamak istediler orayı. 3'e 1 takas, 2'ye 2'ye geldi oyun. Side arkasında bir oyuncu kontrol ediliyor. Tekman hemen ultiyi açtı. Aimdll'i vurduktan sonra Aslan'ı da gördü o tarafta. Son kill geliyor mu diye bakıyorum. Kör oldu Aslan. Harika bir reaksiyon.
Aslan! Aslan!
Aslan! Aslan Maşadov!
Yetti.
İnanılmaz. Yetti mi?
Yetti.
Yetmemiş olabilir.
Yetti.
Yetmedi. Yetmedi galiba.
Yetmedi. Yetti. <laughs>
<laughs> İnanamıyorum. 0-0-18.
Yoktan var et.
Yani gerçekten hani 7-5'e getirmiş olmak 6-0'dan sonra inanılmaz bir senaryo olur. Hiç etkilenmediği bir kör, iki tane kill eliyle koymuş gibi, tek eliyle belki de.
Temiz. Tertemiz.
3 gelir mi? Hayır. Lawson izin vermedi.
Spike yok.
Fena bir timing olmadı. İki oyuncu da birbirini şimdi fark ediyor. Hemen A'ya bu arada koşarak rotasyon iki oyuncu tarafından getirilecek. Combatry'nin bu roundu bu kill'le birlikte aldığını düşünüyorum ama Spike en arkada. Bütün sülükler B tarafına doğru ilerletiliyor. Bir kör. Lawson bu arada çok kötü durumda kaldı. Tekvan'ın üzerine gitmek isteyebilir. Kero koyduğu cross'u. Bakalım roundu kim alacak? Muş birebir takastan sonra side tarafında hala kaos devam ediyor.
Hala Spike yok.
Spike dediğin gibi hala çok geride. İki oyuncunun canı az ama burada sıkıştığı noktadan çıkarmak istedi Kero rakibini. Ve Tekvan şimdi hala Garden solunda. Getirilecek.
Çok kuvvetli açısı var Lego'nun. Ve Bulldog biliyorsun ADS'te Burst Fire'da inanılmaz kuvvetli bir silah ama tabii şimdi Combat 3 infoyu alınca A'ya koşacak ve Lego burayı çok iyi okudu.
Çok iyi vuruş. Evet. 13. 13 canı. İki Duydu LEGOO. Orada side arkasına doğru geçmek istiyor. Çok fazla ses verdi.
Lego!
LEGOO için çok kolay oldu gerçekten.
İki tane clutch var alınan ilk yarıda. Biri Aslan'dan, biri Lego'dan.
Çok iyi olabilir.
Doğru timingi arıyor. Mr. Fallen'dan bir keşif oku geldi. Vasily flash'ını attı. Çok iyi çıktı ama hasar veremedi istediği gibi.
Oh! Hasar çok az gerçekten ve iki oyuncunun yeri aslında belli. Karşılıklı flash peekler. Bir kill var. İkinci Tekvan'dan gelmiş. Kero harika vuruyor. İki tane kill. Tekvan'ın yeri açığa çıktı tekrardan. Uzak mesafe düellosu. Kometri yardıma geldi.
Of!
Harika bir böz.
Spike B'de düştü.
Ve şimdi son oyuncunun yeri açığa çıkıyor tekrardan. aimdll yukarıdan gelecek. Hiç beklemedi Combatry. En arkadan Lawson'un geldiğinin farkında. Yalnız Spike Garden'da ve koşarak
Son 30 saniye.
Duydu mu?
ses veriyor şu an. Hemen A'ya dönmek isteyebilir.
Duydu.
Orb almayı tercih ediyor şu an aimdll. Ve Lawson bakalım eğer long'tan gelirse işler fena karışacak.
Yani spawn tarafına çok rahat kurabilir bu arada aimdll. Yani yine bir post plant oynayacak. Tabi Lauzen nade'ini çok erken kullandı.
Bir tane asist havuzu. Oo, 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 oynamak zorunda kalacak.
Peeklemek zorunda kalacak.
Öldü.
aimdll içinden çıkarken öldü.
Öldü. Öldü.
İnanılmaz.
Öldü ama yani.
Yani zaten <laughs> Lauzen'in zaten amacı da onu sol taraftan peeklettirmekti.
Söyledik, öldü. <laughs> Evet.
Ama aimdll ısrarla içinden çıkabileceğini düşündü. Ya kötü bir hissiyat, kötü bir deneme.
O yüzden rahat bir plant alınamayacak. Fightlamak zorunda BBL. Hamama düzeltiyorum, havluya doğru harika bir utility.
Oo, temiz.
Tekvan güzel bir spray kontrolü. Aslında da cross'unu bozdular.
Ayakta kalan son oyun.
İki oyuncu kaldı. LEGOO o da düşüyor. Tertemiz bir galibiyet. Böyle olmamalıydı BBL adına. Drone çıkacak bu arada. Çok fazla oyuncu gördü Mr. Fallen. Cross'la attılar. Combatry yine yardımda. Wallbang'lerle birlikte çok güzel de attılar oyunu. Arkadan bir oyuncu gelecek. Tekvan Vasili ikilisi. Harika yardımlar. Hookah'dan atlayamadılar bile.
O kadar farkında ki şu an bu round'un ne kadar değerli olduğunu ki bu arada Muj Lauzen'i yakalayarak başlamış hemen.
Yavaş yavaş toplanacaklar. Tekvan çok yakında kill'i çıkartıyor. Dash'ini kullandı. 56 canıyla birlikte smoke içinde Combatry yakalanıyor. Bu işte beklentinin biraz dışında kaldı. Tekrar smoke'un içine bir oyuncu daha giriyor. Tekvan son kill'i de çıkarttı. 3 oldu. Üzerine gidip bir spike kontrolü var artık.
Spike A'da düştü.
Yakında bu arada Mr. Fallen. Aslan kill'i çıkartıyor. 2-2.
2-2. Şimdi bir <laughs> heal yardımı geldi Vasil'den.
O kadar garip şeyler oluyor ki ben.
Orada Spike var ama
Oo!
Son oyun.
Ace mi?
Aslan elinde silah yok.
Oh.
Son oyun.
Muşkil aldı. 15 saniye var.
Ara ve bul.
Sülükleri gönderdi. Aradı ve buldu.
Oo! <laughs> İnanılmaz.
Vasili'yi yakaladı ve Muj'dan takımını harita içerisinde tutan 1 vs 2 clutch.
Başarabilecekler mi?
Dry pick geliyor.
Herhangi bir shoulder gelmedi oraya.
Dry pick geliyor.
Oo, yani muhtemelen LEGOO o açıya bakıldığını düşünerek oraya geldi.
Evet, oraya bakmadınız mı? Yerleşmiş oraya diye şu an gerçekten yakınmalarını ben duydum resmen.
Çok Vasil tek gelir mi?
Vasili flash pick'ini atacak. Çok geç kaldı.
Oy.
Çıktı, yakalayacak mı? Yakalayamadı. Sıka sıka geri kaçıyor. Hala canı var Mr.
Oo, Mr. Fallen.
Fallen'den. Muazzam bir yardım. 3'ü vurdu. 4'ü de vurdu.
Oy, Mr. Fallen.
Mr. Fallen fişi mi çekti acaba?
İnanılmaz bir round. Belki de oyun içerisinde birebir düello fırsatı bulamayan tek Beşiktaş oyuncusuydu ama
Şu an Aksa'ya 5 kişi birden geldiler. Oraya doğru gelen bir Viper Smoke var. İçinden çıkacaklar. Aslan'ın zıplaması duyuruldu.
Çok iyi nade.
Lauzen ezbere Lego'nun olduğu yerde o çok iyi bir nade gönderdi. Lego bozdu ve Viper'in ile beraber aimdll'in üzerine oyun kuracaklar.
Şimdi işler karışacak. Açıkçası Lego'nun neydi üzerine Heaven tarafını alması bence çok iyi oldu BBL için. Lawson bu arada fark edilecek. Smoke içerisinde denemeler var ama kill Lawson'dan çıktı.
Aa, neden?
Ekstra yapma düşüncesi bu hep. Şimdi Lawson bir flash peek daha önüne doğru gelecek. Muşkil'i çıkarttı. Side arkası iyice karışmış durumda. Hemen hamam çıkışından bir oyuncu daha gelecek. Kero Combatry'yi bulmuş. Smoke içerisinden bir kill daha. 3'e 2 avantaj şu an için BBL tarafında. Bıçaklarıyla birlikte Tekvan geliyor.
Kero'nun da ultisi var bir yandan ama yeri belli oldu. Tekvan sağ klik gönderecek. Bu kez sağ klik işe yarıyor. 1 vs 2 pozisyon ama aimdll Spectre ile beraber son iki kill'i çıkardı takım adına ve bana açısı çok kuvvetli.
Oy! <laughs>
Mujdra peek atacak ve Tekvan kaçırmadı.
Yani
Ve supportunuzu böyle kaybediyorsunuz. Güzel paranoya.
birçok oyuncu fark edilecek. Combatry. Oo, smoke arkası, perde arkası kill geldi. Ve çıkmak istediler buradan koşarak. Dash kullanıyor ama Combatry adına çok rahat bir sekans. Lego'dan bu arada çok iyi bir spray transfer sanıyorum.
Lego
35 saniye. Tekrardan bench'e doğru dönecek.
<laughs> hazır.
Ama Tekvan o duvar üzerinden açıdan fark edildi. Evet, Lawson burada kaçarken Tekvan ekstra yapmak istedi. Aslan şimdi smoke'lar kalkacak. Bir wallbang denemesi. Eline Şerif'i çekiyor yakın mesafede. Tekvan da overpeek attı. Yalnız Nate'le birlikte Muj yakalanmış. Aslan hemen kaldırılacak. Kometri baktı. Ne oldu öyle?
Aa!
İki tane kill eş zamanlı olarak ve tekrardan Aslan kalan son isim 45 canıyla birlikte 13-7. Bind haritası Beşiktaş tarafından kazanıldı.